Dostlar selamlar. Bu videoda 5-10 kilometre uzaktaki cihazlarımızı GSM yani sim kart olmadan, Bluetooth olmadan, Wi-Fi olmadan, bunun gibi herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan nasıl kontrol edeceğiz onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Öncelikle bir tane kumandamız olacak. Bu kumanda pille çalışacak. Karşı taraf elektrikle çalışacak. Kumandanın üzerine iki tane anahtar koyacağız. Bir tanesi röleyi açma kapama anahtarı, bir tanesi de sistemi açma kapama anahtarı. Röleyi açtığımda anlık olarak bunun içerisindeki LoRa modülüne sinyal gidecek. Bu sinyal eğer bu modülleri kullanıyorsak 5 kilometreye kadar, bu modülleri kullanıyorsak 10 kilometreye kadar çekecek ve uzaktaki su pompası gibi şeylerimizi ya da herhangi bir cihazı kontrol etmemize yarayacak. Aynı zamanda bunun üzerinde bir de ekran olacak. Şöyle tatlı bir şekilde gözükecek ve sıcaklık ve nem bilgisi gibi sensör bilgilerini de alacağız. Tabii ki sizin başka ihtiyaçlarınız varsa, başka sensör ihtiyaçlarınız varsa, birden fazla röle ihtiyacınız varsa ya da röle değil de başka bir şeye ihtiyacınız varsa yine bu sistemi kullanarak yapabileceksiniz. Daha önceki videolardan birinde bu LoRa modüllerinin konfigürasyonlarını, ayarlarını, nasıl kullanıldığını, nereden aldığımı anlatmıştım. Fixaj'ın N11 mağazasından almıştım. Bunları tekrar detaylandırmayacağım. Ürünlerin linkini açıklamada paylaşacağım. Kodlarını açıklamalarda paylaşacağım. Sen de eğer bu projeyi yapmak istersen açıklamalar kısmına göz atarak kendin yapabilirsin. Takıldığın yerde de yorumlar kısmından bana soru sorabilirsin. Bu videonun sponsoru benim de PCB'lerini sıklıkla tercih ettiğim PCBway.com. Sadece bu hafta gelen kargolarım bu kadar, bayağı fazla hizmetlerinden faydalanıyorum. Eğer sen de PCB ürettirmek istiyorsan 5 dolara 10 tane PCB'yi PCBway.com'dan yüksek kalitede sipariş edebilirsin. Daha önceki LoRa videosunu anlattığım için bu konfigürasyon işlemini şimdi göstermeyeceğim. Sadece konfigürasyonu yapacağım. Onun linkine de açıklama kısmından ulaşabiliriz. LoRa'larımdan bir tanesini taktım. COM5'e bağlandı ve şuradan İngilizceye dönelim. Open port diyorum. Get parameter diyorum. Bunun daha önce yaptığım adresini ve kanalını buluyorum. 23. kanalda ve 63. adresteymiş. Ve tekrar çıkarıyorum. Şuraya da yazdım, arkasına bir tane bant yapıştırıp adres 63, kanal 23. kanal. Bunu çünkü LoRa'lar birbirine karışırsa bazen yazılımda uğraştırabiliyor. Böyle basit bir çözüm buldum. Bunu da tekrar takıyorum. Portu kapatıyorum. Tekrar portu açıyorum. Parametreleri istiyorum. Parametreler alındı dedi. Bu da 44. adreste ve 23. kanaldaymış. Hemen onu da buraya yazdım. Adres 44, kanal 23. Bunlarım şu an hazır. Artık buna ihtiyacım kalmadı. Şimdi LoRa'larımız hazır olduğuna göre diğer devre elemanlarını bağlayarak devam ediyorum. Şimdi röle olacak taraftaki devreyi kuracağım. İlk önce rölelerden biraz bahsedeyim kısaca. Piyasada çok fazla çeşitli röle var ama genellikle piyasada göreceğiniz röleler şunlar. Bunlar 5 voltla çalışıyor ve 250 voltta 10 amper yani 2500 wattlık bir gücü destekleyebiliyor. 2500 watt'a kadar olan devreleri bununla kullanabilirsiniz. Bu arada şöyle optokupleri olan, yani şu 4 bacaklı yüksek entegreli olan Röleleri tercih etmekte fayda var. Çünkü bunların biraz daha yalıtımı, elektriksel güvenliği daha iyi. Problem yaşama ihtimaliniz daha düşük. Eğer 2500 Watt'tan daha fazla bir şey kullanacaksak 30 amper 250 voltu destekleyen, ki bunları çarptığımız zaman da 7500 watt yapıyor. O kadar güçlü şeyleri de besleyebilirsiniz. Eğer doğrudan bir elektrik pompası vesaire gibi bir şey besleyeceksek, bir diyelim ki bahçemiz var ve orada su motoru var. Onun için mesela bunu kullanabiliriz. Dediğim gibi buradaki değerlere dikkat etmek gerekiyor. Daha basit işler için daha basit röleler de var. Sadece bir ampul yakacaksak mesela bu bile çok fazla olabilir. Ama bunların fiyatları bayağı ucuz. 7, 8, 10 lira bir şey. Dolayısıyla düşük işlerde bunu, daha yüksek güçlü işlerde de bunu kullanabiliriz. Ben bu videoda bunu kullanacağım. Devrenin bağlantıları basit zaten. Geçen videoda görmüştük. Arduino Nano'yu buraya takıyoruz. LoRa modülümüzü de buraya takıyoruz. LoRa tarafı hazır. Şimdi bir de şu sensörümüzü takacağız. Rölemizi takacağız. Sensörün kapağını takacağız. Ama mesela bu tarafta bunun içerisine şu kart sığmayacağı için bunu kullanmayacağım. Doğrudan Arduino Nano ile LoRa modülünü birbirine bağlayıp kullanacağım. Öncelikle sensörle başlayalım. Bu sensörün bağlantı şekli I2C iletişimiyle oluyor. Dolayısıyla buradaki SCA ve SDL pinlerine bağlayacağım bunu. Sensörün bağlantısı bitti. Bir de rölemiz var. Röle içinde herhangi bir dijital pini ya da analog pini kullanabiliriz. Bütün pinler olur. Kartın yanında Arduino Nano pinlerin olması da bayağı kullanışlı olmuş. Bunu da analog 3'e bağlayalım. Şurada bir ground olacak. Ground'u buraya bağlayalım. 5 voltu da şuradaki 5 volta bağlayalım. Şu diğer taraflarda da bir sürü pin var ama ben hiç lehimleme yapmak istemediğim için bu şekilde yaptım. Şimdi buradaki devremiz hazır. Bir de bunun kapağını takarsak olay çözülmüş olacak. Burası tamamen hazır. Bakalım bunun içerisine sığıyor mu? Şöyle yaptığımız zaman sığıyor. Bunu da buraya bir yere vidalayabiliriz. Bayağı da güvenli olur. Şunu da içeride bir yerde tutabiliriz. Mesela şurada tutabiliriz şöyle. Hem sıcaklık ve nemi öğreneceğiz buradan. Hem de röle ile 220 voltluk güçleri, yükleri kontrol edeceğiz. Şuraya bir yere bir anten deliği açarız. Şurada zaten kablolar için giriş çıkış yerleri var. Şu şekilde güzel bir devre olacak. Burayı kenara kaldırıyorum. Şimdi geldik diğer devremize. Dediğim gibi bu biraz büyük olduğu için, bunun içerisine sığmayacağı için sığıyor ama gerçi bununla mı kullansak bilmiyorum ki. Neyse bunu da ayrıca kullanalım. Böyle kullanmayalım. Doğrudan Arduino Nano'ya bağlayıp kullanacağız. Bu devre kartının bize kolaylık dışında sağladığı tek şey buradaki gerilim bölücü devre ve LED. LED'i kullanmayacağız zaten. Gerilim bölücü devreyi de kendim yapabilirim. Buradan hemen iki tane direnç aldım. Birisi 10K, birisi 20K.
Gerilim bölücü devrem artık hazır. Şuradaki dizilime bakarak, ki bunun zaten datasheet'inde de yazıyor ama en basiti gözümün önünde olan şey, buradaki dizilime bakarak bağlıyorum. İlk önce şuradaki ground'ları bağlayalım. 3 tane ground bağlantısı var. Geri kalan ground pinleri için de şöyle bir şey lehimledim hemen. 3 tane çıkışı var, bir tane girişi var. Şurada da bir ground pini var. Şimdi geriye sadece bu anahtarlar kaldı. Bunlardan bir tanesini pile ya da güç kaynağına bağlayacağım. Bir tanesini de dijital pinlerden birine bağlayacağım. Pillerden güç gelen sistemi bu anahtara bağlayacağım. Bunun bir tarafı pile gidecek, bir tarafı da Arduino'nun voltaj in girişine gidecek. Şuradan lehimlemeye başlayalım. Bu hazır. Diğeri de röleyi açıp kapatmak için bir pine gidecek. Bunlardan bir tanesi ground olacak. Bir tanesi de herhangi bir dijital pine gidecek. Bunları da şöyle yapalım. Bunların bağlantıları hazır. Ekranın kablosunu da buraya takalım. 5 voltumuz kalmadı. Şuradaki diğer bütün groundları da birleştirip şuradaki ground yerimize takalım. Şimdi kutuyu açmamız gereken 3 tane delik var. Bunlardan bir tanesi anten deliği, iki tanesi de biraz önce lehimlediğim butonların deliği. Bunlar için bir yer ölçümü yapalım bakalım. Şunun buradan çıkması bence faydalı olur. Şurayın bir merkezini işaretleyeyim. Şurası bence iyi. Şöyle buraları delsem yeter. Bunun çapını da bir kumpasla ölçelim. Yaklaşık olarak 6 mm. 6 mm'lik bir delik açsam yeter. El atmışken şunları da ölçelim. Bunlar da 14.27. Şu yandaki şeylerin de girme payını hesaplarsak 15 mm falan dersem iyi olur. Buralar 13 diyor. 14. Evet, 14 yeter aslında. Ekranın bağlantılarıyla devam ediyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu tip projeler yaparken bir yerde sıkıntı yaşıyorsanız yorumlar kısmından bana iletirseniz yardımcı olurum. Kablonun bağlantıları tam gözükmüyor olabilir, anlaşılmıyor olabilir. Bir şeyi söylemeyi unutmuşumdur. Bu tip şeylerden lütfen çekinmeyin.
Şimdi bu bağlantı bitti. Ne kalmış? Şu pile gidecek. Şuradan da pile gidecek bir yer var. Burası voltaj in girişine gidecek ama ilk önce şu ekranı el atmışken bunu bir vidalayalım. Şuradan vida getireyim ben. Şimdi bu kabloyla bu kablo pile gidecek. Bunlar şurada dursun. Geriye ne kaldı? Şu Arduino'nun dijital pinlerinden birine bu gidecek ki okuma yapabilsin. Burada ne var en yakınlarda? Dijital 5'e takalım bunu. Geriye ne kaldı? Şu da ground'a gidecek. Bu da voltaj in girişine gidecek Arduino Nano'nun. Evet, onu da buraya takalım. Pil ve ground. Ve bu neydi? Bu LoRa'ya gidiyordu. Evet, LoRa'dan çıkmış bu. Tamam, bunu da LoRa'ya tekrar takalım. Kumanda devresi tamamlandı. Burada iki tane anahtar var. Bu sistemi açıp kapatacak. Bu da röleyi açıp kapatacak. Buralara bir şeyler yazılabilir. Arka tarafına baktığım zaman bu burada gayet güzel bir şekilde duruyor. Kablolar çıkmasın diye silikonla yapıştırdım. Şunları geçici olarak yalıtmak için bantla yapıştırdım. Gerilim bölücü devreyi de yine bantla yapıştırdım. Burada da groundları birleştirdiğim yer vardı. Onu da silikonla yapıştırdım. Arduino Nano'yu da birazdan şuraya bir yere koyacağım. Yine bir bantlarım. Şunlar da pil girişleri 7.4 voltluk pille çalışacak. Ona da şöyle basit bir devre yapacağım. Bunun eksisini bunun artısına bağlayacağım. Bunun artısını şuraya bağlayacağım. Yani seri olarak bağlayıp 7.4 volt elde edeceğiz. Tek pille de çalışırdı ama şu an için onunla uğraşmak istemedim. 7.4 voltluk pilim de kalmamış zaten. O yüzden kendim böyle bir yönteme gittim. Şu an sistem hazır. Buraya bastığım zaman sistem çalışıyor. Tabii şu an karşı taraf kapalı olduğu için herhangi bir şey göstermeyecek bize ekrandan. Bu burada dursun. Diğer tarafa geçelim. Bir de onu göstereyim. Diğer tarafta da sisteme iki tane kablo gidiyor şu an için. Bir tanesi 5 voltluk sistemi beslemek için kullanılıyor. Yani şu kablo. Şu da motordur, ampuldür. 220 voltluk ya da herhangi bir daha yüksek gücü kontrol etmeye yarıyor. Burada da şöyle oldu aslında. Şunu şuradan geçirelim. Kutuyu şöyle kapattığım zaman bayağı da görsel olarak da şık oluyor. Buraya yine ekran gibi şeyler de koyulabilir ama ben şu an için ihtiyaç duymadım. Şu haliyle hem büyük anteni koyduğumda da çok çirkin durmuyor.
Daha alanımız küçükse şöyle şeyler de yapabiliyoruz. Yine bu sistemi yapacak arkadaşlara bir önerim var. Kullanmadığınız evdeki 5 volt adaptörlerden birinin içine açıp bunun şu 220 volt girişlerine direkt şuradan gelen 220 voltu bağlarsak, buradan da 5 volt çıkış alırsak sistemi böyle besleyebiliriz. Ayrıca bir kabloya ihtiyaç kalmaz. Ben şu an vaktim olmadığı için bunu yapmadım ama bunların içerisindeki adaptörler bayağı küçük olduğu için ve bu sistemi beslemeye yettiği için siz böyle bir şey tercih edebilirsiniz. Ben şimdi sistemi tekrar eski haline getireyim. Hatta şununla da sistemi besleyeyim şimdi elime almışken. Bunu direkt prize takıyorum. Sistem çalıştı. Şu an lamba da yandı. Şimdi diğer sistemi de çalıştırıyorum. Hatta bunu da şöyle yan yana getireyim. Şu an sistem çalışıp ona kapanma sinyali gönderdiği için kapandı. İlk açılışta kapatmayla ilgili bir şey de yapılabilir. Sıcaklık 125 derece diyor. <laughs> Saçmaladı ya.
25 lira.
Şuradaki kablolar gevşemiş olabilir ki evet gözümle gördüm gevşemiş. Hatta çıkmış. Çıkmaya da devam ediyor. Evet, şimdi doğru sıcaklık gelir diye bekliyorum. Hatta bunu yeniden başlatayım bir. Evet, şu an sıcaklık düzeldi. Kablo çıkmış. Bizim bir suçumuz yokmuş. Oraları silikonlayabiliriz. Yer bahçe. Buna bahçe diye bir şey koydum. Birden fazla yerimiz olabilir. Mesela bir tane pompa olabilir. Bir tane lamba olabilir. Bir tane işte kümesteki bilmem ne sensörü olabilir. Bu tip şeyler yapılabilir. Belki buraya da küçük bir tuş koyup onların arasında da geçirebilir. Ama şu an tek bir cihaz üzerinden konuşma yapıyoruz. Şu röleyi açma kapama tuşuna basarsam 2 saniye içinde açılacak. O 2 saniyeyi de ben koydum. Bu arada bayağı ışık hızına yakın bir hızla haberleşiyorlar. Ben 2 saniyelik biraz daha yazılım rahat çalışsın diye ve uğraşmamak için öyle bir şey yaptım. Tekrar kapatmaya basıyorum ve kapanıyor. Sistem gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Kodlardan da kısaca bahsedeyim. Bu kodları fixaj.com ekibine vereceğim. Kendi sitelerinde de yayınlayacaklar. Onun linkini de açıklamalar kısmında bırakacağım. Siz de alıp aynen bu projeyi yapabilirsiniz. Üstüne bir şeyler ekleyip geliştirebilirsiniz. Şimdi bu soldaki kodlar rölenin olduğu kodlar. Sağdaki kodlar kumandanın olduğu kodlar. Röle tarafında bir de sıcaklık sensörümüz vardı. Onun kütüphanesi var. LoRa'nın kütüphanesi var. Zaten ben bu kodun temellerinde fixaj.com'daki başka bir örnekten alıp üstüne geliştirme yaptım. Şöyle indiğim zaman burada bizi ilgilendiren bir şey var. O da ilk etapta sıcaklık bilgisini ve rölenin durumunu okuyup karşı tarafa gönderiyoruz. Ondan sonra gelen bilgileri de okuyup işlem yapıyoruz. Mesela butona basılınca 1 geldiyse röleyi de 1 durumuna getiriyor. 0 geldiyse röleyi de 0 durumuna getiriyor. Kodlar bayağı basit, 60 satır kod var. Bunun bir kısmı kütüphane vesaire zaten.
Şurada toplasak 8-10 satır kod var. Bunun üzerine geliştirme yapmak mümkün. Bu tarafta da farklı olarak aslında ikisi aynı kod. Burada sıcaklık sensörü röle var. Burada da butonla ekran var. Ekranı başlatma komutu vesaire var. Daha sonrasında gelen sıcaklığı okuyoruz. Nemi okumuyoruz. Nemli bir işimiz yok. Nemi istemiyorduk. Bunu ekrana yazdırma komutları var. Ve aynı zamanda da serial monitöre yazdırıyor. Burada da serial monitöre yazdırıyor. Yani bunları ben aynı anda bilgisayarda kullanırken açıp hata ayıklama da yapabiliyorum. Dediğim gibi projede kullandığım hem ürünlerin hem de kodların linkini açıklamalar kısmında bırakacağım. Bu bilgilerle sen de bayağı ucuza uzaktan kontrol sistemi yapıp kullanabilirsin. Bir projemizin daha sonuna geldik. Kendi ürünlerimizi üretmek çok güzel, çok keyifli bir duygu. Hem bazen ucuza gelebiliyor hem de kendimize göre konfigüre edebiliyoruz. Yaptığım her şeyi paylaştım. Aldığım ürünleri, kullandığım yazılımları, faydalandığım kaynakları açıklamalar kısmında paylaştım. Sen de bu projeyi yapmak istersen açıklamalar kısmına göz atman yeterli. Projeyi yaparken bir yerde takılırsan da yorumlar kısmında soru sormaktan çekinme. Oradan da bildiğim kadarıyla, vaktim olduğu kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyorum. Bence proje gayet şık oldu. Eğer senin elinde LoRa modülleri olsaydı sen neler yapmak isterdin? Nerelerde kullanmak isterdin? Fikirlerini de yorumlar kısmında benimle paylaşırsan okumaktan mutluluk duyarım. Sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili dostum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.